Tunus örgü dilimli battaniye takımında aynı modeli baştan başlıyoruz. Burada 38 tane ilmeğim var. Şimdi yeşil iple tekrar başlıyorum. En baştan sihirli halkayı çevirdim. Şu şekilde 38 tane ilmek atıyorum. İlk iki ilmeği şöyle ucunu tek çektiğimde düğümlendi. Burası bir oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 38 tane, 13, 14, 15. Aynı boyutta olmasını istiyorum. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 34, 35, 36, 37, 38 tane ilmek yaptım. Bakın örgüyle birlikte zincirim birazcık daralacak, çekecek ve battaniye boyutuyla aynısı olacak. Hemen tunus örgüme başlıyorum. 38 tane zincirimi çektim. Şimdi her bir ilmeğe bir tane batıyorum, çıkartıyorum. Şişime toplamaya başladım. Tunus örgü yapıyoruz. Bu şekilde her birini şöyle ikili olarak batıyoruz. Her bir ilmeğimi şişime toplamaya başladım. Bakın şu şekilde her bir ilmeğe bir tane batıyoruz. Yeşil tunus örgü yeşil ipimle çok güzel olacak. Şöyle her bir ilmeğe ilk zinciri biraz gevşek yapmaya özen gösterin. Ben elim alışık olduğu için biraz sıkı yaptım. Bakın ilk batışta biraz zorlanıyorum o yüzden. Biraz daha gevşek yaparsanız daha rahat batarsınız. İşte son ilmeğime de batıyorum. Son ilmek biraz daha sert olduğu için batması birazcık daha zor. Evet, battım. Şimdi gördüğünüz gibi bütün ilmeklerimi şişime topladım. Şöyle size göstereyim. Şimdi ikişer ikişer çıkartıyorum. Örgünün en başındayım. Şöyle iki tane, gördünüz mü? Gayet basit. Mil başı alıp iki tane çıkartıyorum. Mil başı alıp iki tane çıkartıyorum. Mil başı al ve iki tane çıkar. Bu şekilde şişimi boşaltıyorum. Bir bir doldurup iki iki boşaltıyoruz gördüğünüz gibi. Yapmak, örmek daha da kolaylaşacak. Dediğim gibi şişim kolay girecek çünkü. Şöyle daha büyük ya da daha küçük battaniyeler isterseniz ona göre sayınızı artırıp azaltabilirsiniz. Ördüğüm ipe göre ve istediğim örgü sıklığına göre şişimi değiştirebilirim. Bu seferki videomda 3,5 numara bir şiş kullanıyorum. Her bir ayağa batıp şişime toplamaya devam ediyorum. Göstereyim. Böyle tek ipi şişe alıyorum ya, bakın en sonunda ikili alıyorum, ona dikkat edin. Şurada bir ayak daha var. Onu da aldım.
Ve en sona geldiğimde şu şekilde iki ip var burada, bakın aldım. Ne oluyor? Şimdi tekrar şişime doldurdum. Bakın bu şekilde. Şimdi boşaltma zamanı. İkili ikili boşaltıyorum. Böyle ikili ikili çok güzel bir tunus örgü yapıyoruz. İşte bu yeşil battaniyede bakalım kime gidecek. Bu şekilde ikili örgümü bakın bitiriyorum. Bakın ördükçe alttaki boşluklarda doluyor. Örgüm sıkılaşıyor. Merak etmeyin. Gördünüz mü? Şimdi alt sıra bakın nasıl da doldu. Şimdi üstte boşluk var gibi, delik delik oldu gibi. Ördükçe ikinci sırayı geçerken orayı dolduruyorum. O yüzden o delikler hiç sizin canınızı sıkmasın. Yine ilk sıradan değil, ilki ipimde zaten tığımda. Şu ikinci ayaktan örmeye devam ediyorum. Yine mil başı alıp şişime toplamaya devam ediyorum. Yeşil örgümde de gördüğünüz gibi baklava diliminin yarısına kadar ördüm. Şurada 1, 2, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. popcorn'dan sonra daraltmaya gidiyoruz. Biz de burada 1, 2, 3, 4, bakın 5.'yi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yavaş yavaş daraltmasını yapıyoruz. Bu şekilde battaniye yapımına devam ediyorum.